Çocuklarımızın geleceğine yapılan ihanetin tanığıyız. İşgücü Uyum Programı okullarımızın en temel ihtiyacı olan temizlik ve hijyen konusunda dahi tasarruf tedbirleriyle kısıtlanıyor. Haftada yalnızca üç gün çalıştırılacak yardımcı hizmet personelleri asgari ücretin bile çok altında bir ücretle görevlendiriliyor. Üstelik çalıştıkları günler sigortaları yapılırken bu süre emekliliğe bile sayılmıyor. Bu koşullarda kim bu işi yapmak ister? Üç gün yeter mi? Çocuklarımızın sağlığı bu kadar ucuz mu? Hijyenden tasarruf edilemez. Okullarda temizlik bir lüks değil, zorunluluktur. Bir çocuğun sağlıklı bir ortamda eğitim alması en temel insan haklarından biridir. Fakat bu sorumluluğu yerine getirmek yerine hükümet geçici ve güvencesiz çözümlerle bizi oyalıyor. Okullarımızda hijyen eksikliği nedeniyle yaşanacak salgın hastalıklar kapıda. Bu sadece bugünün değil, çocuklarımızın geleceğinin sağlığıyla oynamak demektir. Geçici iş gücüyle değil, kadrolu ve güvenceli istihdamla bu sorun çözülmelidir. Veliler, bu sorun hepimizin. Çocuklarımızın sağlığını ve eğitim hakkını korumak hepimizin görevidir. Veliler olarak bu soruna sessiz kalmamalısınız. Okullarda hijyenin sağlanması, sağlıklı içme suyu ve her çocuğa bir öğün yemek sağlanması öğrencinin en temel hakkıdır. Her gün çocukların karşı karşıya olduğu bu sorunları çözmek için sesimizi yükseltmeliyiz. Eğer bugün harekete geçmezsek çocukların geleceğini kaybedeceğiz. Kaynaklar nereye harcanıyor? Sarayın harcamaları, sermayeye verilen vergi afları devam ederken eğitim bütçesinden tasarruf yapılması hangi akla sığar? Devletin asli görevi eğitime ve çocuklarımızın geleceğine yatırım yapmaktır. Ancak milyonlarca lira sarayın lüks harcamalarına, büyük şirketlere teşvikler olarak aktarılırken okullarımıza yeterli ödenek ayrılmıyor. Bugün sınıflarda hijyenik olmayan koşullarda eğitim gören çocuklarımız geleceğin yetişkinleri olacak. Bu adaletsiz düzeni kabul edebilir miyiz? Eğitime bütçe, okullara ödenek istiyoruz. Tasarruf adı altında çocuklarımızın sağlığı ve geleceği riske atılamaz. Eğitim Sen olarak her çocuğun hijyenik koşullarda eğitim alması için kadrolu ve güvenceli temizlik personeli istihdam edilmesini talep ediyoruz. Ayrıca her öğrenciye bir öğün yemek ve temiz içme suyu sağlanması kamusal eğitimin bir parçası olarak kabul edilmelidir. Bu çocuklarımızın sadece bugünü değil, yarını da güvence altına alacak bir adımdır. Velileri ve eğitimcileri mücadeleye çağırıyoruz. Bu sorunu hep birlikte sahiplenmezsek çocuklarımızın sağlığı, eğitim hakkı ve geleceği daha da tehlikeye girecek. Veliler, öğretmenler, eğitim çalışanları gelin hep birlikte sesimizi yükseltelim. Kamusal eğitim hakkını savunalım. Çocuklarımızın sağlıklı bir eğitim alması için mücadele edelim. Bu mücadele yalnızca öğretmenlerin değil, tüm toplumun mücadelesidir. Geleceğimizi ellerine teslim ettiğimiz çocuklarımızın haklarını birlikte savunmalıyız. Eğitime bütçe, okullara ödenek talebimizi daha güçlü bir şekilde haykırmak için sizleri yanımızda görmek istiyoruz. Geçici çözümlerle değil, kalıcı, kalıcı politikalarla eğitim koruyalım. Gelecek çocuklarımızın onların hakkını savunmak da bizim görevimizdir.
Şimdiye kadar okullardan aldığımız bilgiler neticesinde arkadaşlar ciddi bir salgın hastalık da yayılmaya başlamış. Ciddi bir grip salgını var şu anda okullarda. Bu temizliklerden kaynaklı olarak da tuvaletlerin temizlenmemesi veya iş gücünün yeterli olmamasından kaynaklı olarak yüzüncü yılda birçok okulda bu salgın hastalıklardan dolayı öğrenciler okulun daha başlangıcında okula gidememeye başlamış durumdadır. Bunun dışında eğitim emekçileri, okul idarecileri yeterli destek olmadığı için, personel olmadığı için öğrencilerle beraber hem sınıfları hem koridorları hem de okul bahçesini şu anda topla e, temizleme noktasını görevini üstlenmiş durumdadır. Bunun çözümü nettir. E, biz İşkur'la gelecek geçici görevlendirmeler değil, kalıcı istihdamla güvence gibi çalışan hizmetinin sağlanması ve okulların tam anlamıyla temizlenmesini istiyoruz. Katılımınız için teşekkürler. De var. Liselerde de var. Şöyle söyleyeyim. Normalde okullarda tek başına mesela tek veya iki tane hizmetli kadrosunda eleman çalıştırılırken dört katlı okullarda ya da beş katlı okullarda iki ya da üç tane İşkur'dan eleman geliyordu yıllık olarak. Ancak şu dönemde baktığımızda e, hükümetin yapmak istediği şey şu aslında. Bir asgari ücretle üç tane kişiyi çalıştırmak. Aslında e, kafadan bir hesap yaparsak sigortaları çıkıyorum. Sadece maaşlar üzerinden baktığımızda otuz altı bin cepte kalacak şekilde üç kişiyi on sekiz bin çalıştıracakları bir hizmet modeli oluşturmaya çalışıyorlar. Ve oluşturdukları model noktasından da yıl sonunda göreceğiz. İşsizlik oranını işte şu kadar düşürdük açıklamasıyla yapacaklar. Ancak bize gelen bilgilerde şu da var. E, birçok kişi ya işe başlamamış e, ya da ilk ayın sonunda işten ayrılacak. Çünkü e, kimse e, bırakın açlık sınırını, yoksulluk sınırını, yani asgari ücretin üçte biri miktarında çalışmaya zorlanan bir noktada ve sigortaları yatırılıyor. Ancak sigortanın yatırılma noktası emekliliğe etki etmeyen bir sigortadan bahsediyoruz. Sadece sağlık haklarından yararlanacakları, o da çalıştıkları süre boyunca gerisinde hiçbir etkisi olmayan bir sağlık sigortasından bahsetmiş oluyoruz. Tüm okulları bekleyen bir tehlike bu. O yüzden e, toplumun her kademesiyle beraber barikatı örmemiz gerekiyor ve o barikat noktasında da hem velilerimizin, hem siyasi partilerin, hem sivil toplum kuruluşlarının, hem de sendikaların hep birlikte bir mücadelesi sonucunda bir başarıyı elde edebiliriz. Tek başına mücadele kazanılmaz. Ee, hep beraber mücadeleye çağırıyoruz Eğitim Sen olarak.